Hepinize merhaba. Biliyorsunuz ki konuşarak açamadım videoyu. Malum hummalı bir temizlik yapıyoruz şu an. Eşim sağ olsun süpürdü. O şimdi dışarı çıktı. Ben de hazır havalar bir iki gündür güzel gidiyorken dedim koltukları sileyim, camları da bir güzel açayım. Havalansın, çabuk kurusun. Şu an tekini sildim ama oruçlu olduğum için çok yoruldum. Dilim damağım kurudu, dedim birazcık dinleneyim. O arada da sizinle birazcık sohbet edeyim. Valla bugün böyle bir koltukları falan sileceğiz. Zaten süpürdük. Bir de yerleri silip toz alacağım. Hafta sonu büyük ihtimalle misafir çağıracağım. Bugün de biz misafirliğe davetliyiz. Görümceme gideceğiz, küçük görümceme. Orada da çekebilirsem küçük görüntüler çekmeye çalışacağım. Küçük kesitler size. Çenem de aşırı ağrıyor şurada. Garip bir şekilde asla sivilce çıkartmam ama bir sivilce çıkarttım. O da çeneme çok ağrı yapıyor içten çıktığı için. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor orucunuz? Misafirliğe normalde gitmiyoruz ama görümcemle zaten sürekli görüştüğümüz için bir de yakın oturduğumuz için gidiyoruz. Yani hani onu da soracak olan insanlara söyleyeyim dedim. Zaten sürekli yan yanayız. Birimize bir şey olsa diğerlerine de olacak zaten. Ama yani hiçbirimize şu an bir şey yok. Yakın olduğumuz için de gidiyoruz. Buradan da belirteyim. Sonra demeyin Covid zamanı misafirliğe gidiyorsunuz falan diye. Öyle. Yani biz sadece apartmanımızdaki ve yakın çevremizdeki insanlara göre sürekli görüştüğümüz kişilere, onun harici kimseyle görüşmüyoruz zaten. Malum çok arttı. Mutasyonlu bu sefer de bayağı hani etkiliyor. O yüzden daha çabuk yayılıyor. O yüzden kimseyle görüşmemeye, çok fazla bir yere gitmemeye çalışıyoruz İşimiz olmadığı sürece.
Öyle sizler de kesinlikle hani işiniz olmadığı sürece çalışmıyorsanız çok fazla çıkmayın. Kendi sağlığınızı düşünün. O halde <laughs> ben temizliğime devam edeyim. Yine sohbet ederiz bir yerlerde. Videonun başında söylemeyi unuttum ama bugün geleceğimizin parlayan ışıklarının günü. Bugün 23 Nisan. Çocuklarımızın, minik bireylerimizin 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. O kadar çok yoruldum ki anlatamam. Şu tozu da bitirip artık uzanmak istiyorum. Kayınvalidemin aynasının önü pek boş. Benim gibi o da bakımlı ve süslü bir bayan. <laughs> Şimdi temizlikte en sevdiğim raddeye geldik. En sonu yani. El bezleri ve tahta kaşıklarını da bir güzel temizleyeceğim. Biraz sirke, biraz limon tuzu ve yağ sökücü sıkıyorum. Güzelce sıkalım. Suyunu da dökeyim. Şimdi altlarını açacağım. Ay. Şimdi aynı işlemi tahta kaşıklarıma yapıyorum. Güzelce bunları kaynatacağım. Yağından, kirinden hep arınacaklar.
Yine her videomdaki gibi arkada inanılmaz sesler var. Bir tadilat sesi var. Ben böyle hazırlandım. Bu şekilde bir penye şal taktım kahverengi. Şu leoparı sadece bu hırkada seviyorum. Bu hırkamı giydim. Böyle hazırlandım. Eşimi bekliyorum. Eşim şu an dışarıda. Bir de market siparişi verdim. Onu bekliyorum. Geç kaldı. Çok sinir oldum. Öyle aşırı derecede çok yoruldum. Çünkü biliyorsunuz ki oruç tutuyoruz. Bu kadar iş üst üste de yapınca insanın dili damağı kuruyor. O yüzden çok yoruldum. Şu an biraz dinleniyorum hem eşimi beklerken de. Öyle inşallah unutmazsam menüyü de masayı da çekmeyi düşünüyorum. Ki inşallah unutmam. Öyle herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'ım tuttuğunuz oruçları, tuttuğumuz oruçları kabul etsin. İyi akşamlar. Normalde böyle arada şey yapıyorum. Yani çektiğim kareleri izlemeye çalışıyorum. Az önce çok güldüm. Size şalımı, hırkamı gösterirken sürekli şu şekilde ekrana bakmışım. Kameraya değil. O yüzden çok güldüm. İnşallah emeklerimizin karşılığını alırsak, kanalımız da çok büyürse, büyük bir aile olursak güzel bir kamera almak isterim tabii ki de. Daha kaliteli bir tripod almak isterim. Tripodum şu an iyi ama daha kalitelisini, daha şeylerini almak isterim. Umarım emeklerimizin karşılığını alırız. Şu an yani bir temizlik yapıyorum örneğin. Normalde bitireceğim 1 saatlik temizliği 2 saatte falan bitiriyorum. Çünkü hani tripodu taşı, kamerayı taşı, ondan sonra çekim alanı düzgün mü, işte kamerada mıyım, ekrandan çıkıyor muyum? Sürekli o şekilde yani takip ettiğim için de ister istemez emeğimin karşılığını almak istiyorum. Umarım çok büyük bir kocaman aile oluruz. Umarım emeklerimizin karşılığını alır, büyürüz.